Akideyi Tesbitte ve Bid'atleri Reddetmede Ehli Sünnet Metodu. İtikat ile ilgili meseleleri tespit ve tasnif noktasında ve bidatleri reddetmede selef alimlerinin çok seçkin ve belirgin bir metodu bulunmaktadır. Biz bu metodu onların kitaplarını ve eserlerini incelediğimizde görebilmekteyiz. Şöyle ki, birincisi herhangi bir şeyin reddine ve teviline gitmeksizin akide ile ilgili her meselede kitabın ve sahih olan sünnetin hakimliği, ikincisi umumi manada fer'i meselelerde ve has olarak da akide ile ilgili meselelerde sahabe radıyallahu anhumdan gelen nakilleri almak, üçüncüsü aklın sınırları içerisinde yer almayan itikat ile ilgili meselelerde konuşmamak, o konulara dalmamak. Dördüncüsü bidat ehliyle mücadeleyi elden bırakmamak, onlarla aynı meclislerde bulunmamak, sözlerine değer vermeyip dinlememek, şüphelerini ortaya koymamak. Beşincisi Müslüman cemaatiyle itikadi birlikteliğe önem vermek ve bunların birliğini sürdürmek. İşte İslam akidesini tespitte bidat ehline gereken cevabı vererek onları reddetmede selefin izlediği yol budur.